Slovakya'da üretiliyor. Ülkemize gelmeme gibi bir ihtimali yok. Ancak Tesla çok büyük bir geri adım attı dostlar. Bu kadar fazla ve bu kadar geniş olması bence çok güzel. Aracın başlangıç fiyatı ise yeni bir araç tanıtıldı Chery tarafından uluslararası platformda. Hepinize merhaba dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim diyebilirim ve size çok güzel haberlerle geldim dostlar bugün. Yani gerçekten kaçırmak istemeyeceğiniz şeyler var bugün video diyebilirim. O zaman yavaştan hemen başlayalım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kanala abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için ayrıca çok teşekkür ederim diyorum. Ve ilk haberimizle başlıyorum. Chery firması biliyorsunuz dünyada ve Türkiye'de gerçekten inanılmaz satış rakamlarına ulaşmış ve gerçekten de inanılmaz olarak araç satan bir firma diyebilirim. Niye inanılmaz diyorum? Çünkü Chery firması aşağı yukarı bir anda ortaya çıktı ve gerçekten de bu kadar seri ve bu kadar fazla satış yapmasını kimse beklemiyordu. Tabii ki araçla ilgili bazı kalite problemleri var. Ancak bu zaman geçtikçe aşılacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında yeni bir araç tanıtıldı Chery tarafından uluslararası platformda. Bir SUV, aracın adı Chery Fulwin X3 olarak. Aracı ben gördüm ve baktım. Gayet şık, gayet güzel duruyor araç. Ancak çok keskin hatlara sahip diyebilirim. Land Rover'ın biraz daha keskin ve küçüğü gibi duruyor araç. Ama boyutları gayet ortalama diyebilirim. Çünkü bu kadar keskin ve güzel hatlar olmasının yanı sıra aracın uzunluğu 4327 mm, genişliği 1910 mm, aks mesafesi ise gerçekten bence küçük gibi görünen bir araç için oldukça geniş. 2715 mm olarak belirtilmiş. Böyle bir aracın gerçekten de bu kadar fazla ve bu kadar geniş olması bence çok güzel. Aracın başlangıç fiyatı ise 12.500 dolar olarak belirlenmiş. Ancak aracın 3 paketi olacakmış ve bu paketlerin daha sonra da ben açıkçası daha fazla olacağını düşünüyorum. Yani daha donanımlı, en donanımlı, hani bizim Türkiye'de tabir ettiğimiz gırtlak dolu paket yakında olacağını düşünüyorum. Şu anda ortalama dolu iki paket gösterildi açıkçası araçla ilgili. Bunun dışında aracın ağırlığı 1.7 ve 1.8 ton olarak değişiyor. Bu değişiklikler seçtiğiniz pakete göre değişiyor. Bunun dışında bu elektrikli araçta arkadan itişli bir motoru var zaten. 185 kW güzel bir motor var. Bu motor tam tamına 248 beygir güç üretiyor. Yani araziye çıktığınızda sizi hiç ama hiç mutsuz etmeyecek bir motor diyebilirim. Bu motor 50.79 kWh'lik bir batarya veya sizin seçiminize göre 68.36 kWh saatlik bir batarya olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bu artık sizin seçiminize kalmış. Bunun dışında araç tabii ki seçtiğiniz batarya paketine göre 401 km veya 520 km menzil sağlıyor. Yani bu aslında bu G serisinde de vardı. Araç araziye de çıkabilir, gezebilir ya da sadece menzilinden faydalanarak, tabii ki sizin kullanımınızla bu batarya menzili değişebilir. WLTP menzili sonuçta. Karma menzil bu. Ama 401 ve 520 km menzil gerçekten bence güzel ve üst düzey menziller diyebilirim sizlere. Araç güvenlik tarafında Falcon 500 gelişmiş sürüş destek sistemlerini kullanıyor ve bu sistemler gayet güzel. Hatta gerçekten uzun zamandır beklediğimiz, şimdi yarı otonom sürüşü var. Onu geçiyorum. Adaptif hız sabitleyici, bunlar var zaten. Bunlar standart olarak sunuluyor ama bu araçta Tesla gibi şöyle güzel bir özellik varmış. Park yardımı gibi fonksiyonlar kullanılıyor ve bunun dışında aracın 12 farklı güvenlik fonksiyonu varmış. Ve bu fonksiyonlardan biri de nöbetçi modu. Tesla'daki gibi nöbetçi modu varmış araçta ve bu şekilde de araç siz park halindeyken eğer yanında değilseniz size bazı kesitler yolluyor veya acil durumlarda acil kayıtlar alabiliyormuş park halindeyken de. Bu şekilde de 360 derece kamerası olduğunu düşünüyorum. Ancak bununla ilgili kesin bir şey söylememişler. Benim düşüncem şöyle: 360 derece kamera zaten koymuşlardır. Park halinde de ekstra kayıt yapıyordur diye düşünüyorum. Bunun dışında aracın bence artık herkesin uyuması gereken bir şey var. 9 inçlik bir sürücü bilgi ekranı ve 15.6 inçlik bir tablet ekranı, Tesla ekranı o bizi karşılıyor. Ancak bu ekranlar ne yazık ki birbirleriyle birleşik değil. Aracın keskin hatlara sahip olması dolayısıyla sürücünün ekranında şöyle küçük ve dikdörtgen bir ekran konulmuş. Çok da büyük ve geniş bir ekran değil açıkçası. Ortadaki tablet ekran BYD'nin, Tesla'nın kullandığı gibi, hatta yeni MG4'te de var bu ekran. Büyük tablet ekran yine kullanılmış. Bunun dışında ne yazık ki araçta birleşik ekran kullanılmamasının yanı sıra aracın her yeri çok güzel dikdörtgen, kare ve gerçekten köşeli ve keskin hatlarla bezenmiş durumda. Bu şekilde de araç gerçekten bir arazi ya da bir jeep diyeyim size, jeep tarzı bir büyük araç olduğunu bizlere gösteriyor. Hem içinde hem dışında diyorum ve diğer haberime hiç vakit kaybetmeden geçiyorum. Tesla çok uzun zamandır değişikliklere, inovasyonlara imza atıyor, yeni şeyler hayatımıza katıyor, bazen çıkarıyor. Ancak bu sefer ne yazık ki Tesla kendi bacağını biraz sıktı. Peki niye bunu söylüyorum? Tesla çok büyük bir geri adım attı dostlar. Bunun sebebi de şu. Biliyorsunuz bizim araçlarımızda bir sinyal kolu var. Yani dünyadaki tüm araçlarda var ve Tesla bunu tuş olarak yeni Model 3'te, yeni Model Y'de, hatta X'te de kullanacaktı. Ancak şöyle bir şey oldu. Son zamanlarda entegre sinyal tuşları, yani bu sinyal tuşunu sadece direksiyonun üzerinden basarak kullanıyorsunuz. Bu sinyal tuşları geldiği için insanlar gerçekten de alışamadı buna ve gerçekten büyük bir tepki topladı Tesla markası. Bu yüzden de Çin pazarında ilk olarak bunu sunmuştu. Çin pazarında aldığı bu kötü geri dönüşler dolayısıyla yeni sattığı araçlara servislerde ücretsiz taktırabilirsiniz dedi. Sinyal kolunuzu, normal sinyal kolunuzu. Bunun dışında eskiden işte bu tuş olarak kullanmak istemiyorsanız eğer de 349 dolara bir sinyal kolu satın alabilirsiniz dedi Tesla. Ben bunu söyleyince büyük ihtimalle kötü adam olacağım ama Tesla'nın bazı şeyleri bu şekilde ücretsiz vermesi gereken zamanlarda ücretsiz vermemesi bence biraz fazla para olarak baktığını düşünüyorum. Çünkü sinyal kolunu sonuçta firma çıkardı ve Avrupa'nın hepsinde Tuşsuz olarak sattığın şeyi bir anda sen ücretli olarak satmaya başlıyorsun ve 350 dolardan satıyorsun Çin pazarında. Neyi? Sinyal kolunu. Ve bunu sadece Tesla'nın yetkili servislerine yaptırın diye de bir çağrı var. Haklı olarak tabii ki öyle bir çağrı var. Ancak size şunu sormak istiyorum. Siz bir Tesla aldınız. Diyelim ki tuşlara adapte olamadınız. Yani bu yeni Tesla'da biliyorsunuz Juniper'da direksiyonun üzerinde direkt olarak oradan selektörü falan direksiyon üzerinde yapıyorsunuz ve bu çok güzel bence. Ancak sinyal diyelim direksiyon üzerinden yapamadınız, veremediniz, olabilir, insanlık hali. Bunun yani bir sinyal kolunu taktırmak istediğinizde firmanın size ücretli olarak sunmasını mı istersiniz, yoksa ücretsiz olarak arabayı satarken veya sattıktan sonra bir opsiyon olarak mı sunmasını istersiniz? Bunu aşağı yorumlara belirtirseniz çok mutlu olurum. Kia ev4 resmen üretime başladı ve bu aracı çok uzun zamandır bekliyorduk. Ve araç şu anda Kia'nın yeni kalesi olan Slovakya'da da bayağı da bir yatırım yaptığı fabrikada üretime başlanmış. Araç 4.4 metre bir hatchback olarak tasarlanmış ve 37.590 Euro'dan satılacakmış. Fiyatı yüksek, farkındayım. Ben de öyle düşünüyorum. Ancak şöyle bir durum var. Araç gerçekten ama gerçekten boyutuyla olsun, görünüşüyle olsun çok klas ve gerçekten çok teknolojik bir araç. O yüzden ben açıkçası ilk defa bir araç için bunu söyleyeceğim. 37.590 Euroluk fiyatını bence hak ediyor. Ama tabii ülkemize geldiğinde bu araç gerçekten de çok yüksek olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü çok yüksek miktarlarda fiyatlar olursa da çok satabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Bunun dışında 81.4 kWh'lik bir batarya ve gerçekten fiyatını hak etmesinin bence gerçek sebebi şu. 590 kilometre bir menzili var aracın. Gerçekten de inanılmaz bir menzil. Yani 600 kilometre bir menzil sunuyor ki bu fiyata bu menzil bence değer. Bunun dışında aracın yılda 160 bin satması bekleniyor. Yani bir araç için gerçekten şöyle söyleyeyim. Tesla bir ayda 8 bin adet satıyor. O Kia markası EV4'ü bir yılda 160 bin adet satmayı planlıyor. Dünya çapında ki bu inanılmaz ya da bu erişilemeyecek bir rekor değil. Sadece aracın fiyatı eğer kullanıcılara çok güzel gelirse, yani bizlere iyi gelirse tabii ki de bu şekilde satış rakamlarına neden ulaşamasın diyorum. O zaman dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir de abone olursanız çok süper olur. Görüşmek üzere. Aşağı yorumları bekliyorum. Bay bay.